Merhaba dostlar. Ee, yılbaşına yakın bir çift civciv üç aylık dört aylık hediye edeceğimi söylemiştim, beyan etmiştim. Paylaşımlarıma destek verenler arasında kendim seçeceğimi söylemiştim. Herhangi bir çekiliş değildi. Kimse bunu yanlış anlamasın. Orada yayında da söylemişim. Videoda da var. Bu çekilişi, daha doğrusu kendi kararımı verdim. Ee, yılbaşına girmeden bunlardan bir çift beyazlardan, şu tavuk arkadaşlar, bir tane de horozlarından vereceğim beyazların. Bunlar robotun ve ay kızın yavruları. Yani on beş on beş K'ya verdiğim hayvanlar, böyle bir hayvanlar. Kendi çıkardığım son parti şu an elimdeki. Bir çiftini hediye edeceğimi söylemiştim. Takipçilerimin arasında ee, karar verdim arkadaşlar. Miktat İslam adıyla paylaşımlarıma destek veren Siirt'ten arkadaşıma, Siirt'ten diyorum bakın arkadaşıma, hayırlı uğurlu olsun. Yol ücreti de bana aittir. En kısa zamanda isterse bunları bir ay daha bakıp gönderebilirim. Ee, ya da karar verirse bunları bu şekilde bakabileceği yer varsa şartlarımı ayarlayıp bunları göndereceğim. Beyazlardan, tekrar ediyorum, beyazlardan bir tavuk bir horoz Miktat İslam adı altında paylaşımlarıma destek veren Siirt'ten arkadaşıma hayırlı olsun. Tüyü başı ömrü olsun. Güzel zevklerle, güzel anlarla beslesin. Ben söylüyorum arkadaşlar, ben de iyisi varsa ben paylaşmaktan yanayım. Ben ee, değerlere sahip çıkmaktan yanayım. Şimdi ben e, videolarımı paylaşıyorum. Kimi videom işte iki bin izleniyor, üç bin izleniyor, beş kişi beğeniyor. Ya bu çok basit bir şey. Üzülüyorum da açıkçası. Kimse beğenmeye para <laughs> almıyor. Bir tuşa da ona basacaksınız ki daha fazla kitlelere ulaşabileyim, daha fazla insanlara yardımcı olabileyim. Söylediğim gibi ben e, tamam satıyorum, üretiyorum, veriyorum ama bunun yanında da böyle eşe, dosta ihtiyacım var. Paylaşmaktan yana, paylaşmak için bunları da bu şekilde veriyorum. iki bin yirmi dördün son civcivleri, son paylaşımlarını verdim. iki bin yirmi beşte de aynı şekilde paylaşımlarım olacaktır. Takip ederseniz, beğenirseniz, yorumlarıma katılırsanız videoların altında mutlaka bir gün siz de bu hayvanlardan sahipleneceksiniz. Bu hayvanlar İstanbul'da belli bir kalitede bu işi yapan insanlar da mevcuttur. Bırakın hediye vermesini, Tavuğunu dahi belli bir miktar paranın altında alamazsınız. Ben bunların hepsini çizdim. Bunlar bir araç. Bunlar bir araç benim için arkadaşlar. Dostluk için, arkadaşlık için. Benim için bir araç. En güzeller, en iyiler sizlerin olsun. Daha güzellerini, daha iyilerini vereceğim. Yeni bir horoz aldım. Antalya'dan geldi. Brezil. Çok namlı, çok ünlü bir hayvan olacak. Daha doğrusu atası, dedesi, nenesi, anası öyleymiş. Ondan çıkanlar da bende öyle olacak. Güzel tavuklarım da var. Değerlendireceğim. Onların yavrularından da vereceğim. Ben burada yine sözünü veriyorum. Bir kuruş almadan yol ücreti de bana ait. Ananızın ak sütü gibi helal olsun. Bana yeter ki destek de olun. Paylaşımlarımı beğenin. Ya iki bin kişi izleyip de yirmi kişi beğendiği zaman çok zor, çok kötü bir duygu. Bunu yaşamanız lazım ki beni anlayabilirsiniz. Beğenirseniz çok mutlu olurum. Bu paylaşımları tekrar ediyorum, devam edeceğim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Tekrar ediyorum, Miktat İslam Siirt'ten bu hayvanların sahibidir. Hayırlı uğurlu olsun. Güzel günlerde, güzel zevklerde, güzel anlarda beslesin. Şu güzelliklere bakar mısınız? Ben diyeceğim bundan ibaret. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bereketli olsun. Beni takip etmeye, beni beğenmeye, yorumlara katılmaya devam ederseniz iki bin yirmi beşte de yolumuz sizinle kesişir. Mutlaka görüşürüz. Evet dostlar, şunun için paylaşıyorum. Yaradan bana bu güzellikleri beslemeyi nasip etmiş. Bunlardan her türlü rızkımı vermiş. Ben niye bu güzellikleri bir başkasıyla paylaşmayayım? Allah hepinizden razı olsun. Çok teşekkür ederim ilginiz için. iki bin yirmi beşte yine devam edecek. Yine yavru çıkarıyorum. Yine vereceğim. Yeter ki samimi olun. Yeter ki çıkarsız olun. Yeter ki destek olun bana. En güzelleri bunlar. Buna inanın. Ben defalarca söyledim. Kimseyi inandıramadım ama piyasadaki en güzelleri bunlar. Net konuşuyorum. Bunu besleyenler zamanla görecekler. Zamanla bunu paylaşacaklar da bunu da göreceğiz. Dediğim gibi Yaradan bana vermiş. Ben bu güzelliklere sahip oldum. Bu güzelliklerin sizde de olmasını istiyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Hepinizden Allah razı olsun. Paylaşmaya devam. Hep satacak değiliz ya. Yeter ki gönüller bir olsun. Allah'a emanet olun. Bereketli olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.